Bayanların istemsiz olarak uygun olmayan yerlerde istemedikleri halde ve ped kullanmayı gerektirecek kadar idrar kaçırmaları ciddi bir sorun. Bunun genelde iki sebebi vardır. Bir, yaşa bağlı olmayan, genç yaşlarda da gördüğümüz idrar torbasının aşırı çalışmasından dolayı. Şimdi biz idrarı nasıl tutarız? Hasta bir bayanın idrarı gelir, beyne uyarı gider, idrarım var, beyin ona uyarı verir, gevşe. Ve mesane kasları gevşer. Böylece biz idrarımız geldiği halde onu tutabiliriz. Bir grup hastada mesane kasları beyni dinlemiyor, kendi sürekli çalıştığı için, sürekli kontraksiyonlar olduğu için ve biz bunu urge tipi idrar kaçırma diyoruz. Tuvalete yetişemeyip su sesini duyduğu zaman, bir küçük idrar hissi, bir uyarı geldiği zaman o anda tuvalete gitmesi gerekiyor. Gitmediğinde kaçırıyor. Bunu fonksiyonel mesane kaslarıyla ilgili bir sorundur bu. İkinci idrar kaçırma, hapşırıp öksürünce idrar kaçırma. Bu genelde mesanedeki sarkmalardan dolayı. Bu mesane sarkması doğumlara bağlı olabilir, hastanın kendi anatomik yapısından olabilir. Daha ziyade ileri yaşlarda gördüğümüz idrar kaçırmasıdır.